Hizmetler, başlattığı başarılı projeler, genel merkezimizin, Cumhurbaşkanımızın dikkatini çekmiş ve bu çalışmaların devamını Sakarya'mıza, ülkemize de katlanarak sağlaması için milletvekili adaylığı olmasını istediler. O da vekilliği bıraktı. Meclis üyelerimizin takdiriyle ben de belediye başkanı seçildim. Bundan sonra bu hizmet yarışında hizmet aracının şoför değişikliği olarak görüyorum ben. Hizmet aracının şoförlüğü değişti ama yönü, istikameti, hızı değişmeyecek inşallah. Murat Başkanımızın başlattığı projeleri eksik kaldığı yerden tam hızla devam ettireceğiz.
Şu anda ilimizde on dokuz tane kadın kooperatifimiz var. Ee, hızla büyüyen bir ekibiz. Bu kadın kooperatiflerimizi bir üst birlikle beraber de taçlandırdık. Üst birlik çatısı altında da topladık. Ee, şimdi biraz sonra e, Sayın Vekilimizin de e, sunumlarını yapacağı, bilgilendirmesini yapacağı G ve Mola'yla inşallah bu birliğimiz çok daha ön plana çıkmış olacak. Mali Müşavirler Odası e, toplantı salonunda gerçekleşecek bu e, eğitim. Önümüzdeki hafta Salı günü e, saat onda. Biz yine hususi bilgilendirmeyi size yapacağız. E,
Başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Şehrimize ait ilçelerimizde ve merkezimizde olan bütün projelerde olmak için bizler de varız artık. Başkanlarımızın önderliğinde bizim katacaklarımız var, projelerimiz var. Bizler de artık sizlerle birlikteyiz. Projelerinizde olmaya e, varız başkanım.
Yıllardan beri bir yürüyüşümüz var. Memleketimize ve ilçemize hizmet etmek adına. Bunları da bir bir hayata geçiriyoruz. Güven kardeşim güzel bir şey söyledi. Hayatta ne yaparsanız yapın bir hikayesi olsun. Hikayesi olmayan hiçbir işin başarı şansı da yok. Bunu böyle görüyoruz, böyle öğrendik. Ben siyasette biraz tecrübem oldu. Yaklaşık yirmi bir yıldan beri bu işleri yapıyorum. on dört yılda belediye başkanlığı yaptım. Ama yaptığımız işlerde hep farklı olmayı istedik. Belediyeciliği de sadece altyapı ve üst yapı olarak değil de <clears throat> Bölgemize ve insanımıza katkı olsun diye başladık. Biliyorsunuz bu ilçe Sakarya'nın güneyi ve yemyeşil bir ilçe. Narenci hariç her şey burada oluyor. Ben de ticaretle uğraşan bir kardeşinizim. Yıllarca insanımızın ürünlerine katma değer sağlama adına çeşitli faaliyetleri oluyordu. Ben de iş yerindeydim, bana geliyorlardı. İşte bir televizyon programına çıksak da Geyve ayvasının ne kadar meşhur olduğunu anlatsak. Bunun için de profesörlere para versek. Sadece böyle bir bakış açısı vardı. Ben dedim ki bu işi farklı hale getirelim. Altyapılar, üst yapılar olur zaten, onları da yaptık. Yola çıkışımız ayvanın başkenti ama aslında sadece ayvanın başkenti değil. Ben bu ilçeyi ve bu ili Allah kaza bela vermezse farklı yerlerinde, farklı alanlarında başkenti yapmak istiyorum. Bundan sonraki hedefim ilçemizi kadın kooperatiflerin başkenti yapmak. Daha sonra kırsal turizmin başkenti yapmak. Kadın girişimcilerin başkenti yapmak. Ama biz bu ili mutlak ve mutlak birkaç dalda başkent yapacağız.
Herkese merhaba. Girişimci kadınlar olarak Murat Kaya'ya gerçekten çok güzel bir destekçi, destekçiyiz. F F S grubunda da Girişimci Kadınlar Festivali'nde de her zaman yanımızda oldu. Çok teşekkür ediyoruz. Vekil olarak da görmek istiyoruz.
Herkese merhabalar. Kadın demek vatan demek, kadın demek hayat demektir. F F S Bayan Girişimci olarak burada olmaktan çok onurlu ve gururluyum. Öncelikle söylemek istiyorum. Murat Başkanımızın her zaman yanındayız. Yaptıklarının her zaman arkasındayız ve destekliyoruz. Teşekkürler.
Merhabalar, e, F F S Kadın Girişimciler olarak e, bugün buradayız. Çok güzel bir organizasyondayız ve buraya ben ilk katıldım. Çok güzel şeyler gördüm. Murat Başkanımızı da destekliyoruz. Verdiği desteklerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Sakarya Girişimci Kadınlar Derneği'nde büyük bir güç var. Kooperatiflerle, derneklerle, kardeş projelerde hep birlikte güçlenerek kadınımızın sesini duyuracağız.
Bu projenin çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Üreten kadınlarla ilgili, kadın kooperatifleriyle ilgili bu birlikteliğin e, önemi anlamındaki bu platformun çok kıymetli olduğuna inanarak bizler de buradayız.